Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda uzun zaman önce anne babasını kaybeden iki yetim kardeş varmış. Bu iki yetim kardeşten büyük olanı mirastan kendi hakkına düşeni satıp kendine büyük bir dükkan açmış. Küçük olan ise tüm parasını sefa ve eğlence yolunda harcayıp bitirmiş. Gel zaman git zaman küçük olanın cebinde para kalmayınca abisinden 3 bugün istemiş, 5 yarın istemiş derken abisi küçük kardeşinden asla kurtulamayacağını düşündüğü için bütün malını mülkünü satıp Mısır'a yerleşme kararı almış. Özellikle kardeşinden gizleyerek gemisini yaptırıp gemiyle Mısır'a doğru yola çıkmaya başlamış. Ama küçük kardeş abisinin gideceğini sezdiği için gizlice geceden güvertenin içine girip abisiyle yolculuğa başlamış. Sabah olduğunda kardeşiyle güvertede karşılaşan büyük abi öfkesinden deliye dönmüş. Ama asla artık kardeşinden kurtulamayacağını, hayatı boyunca abi kardeşinin ona ayak bağı olduğunu düşündüğü için hiçbir şey dememiş. En sonunda yola devam edip Mısır'a vardıklarında, gemiden indiklerinde kardeşine dönüp sen burada bekle, ben bizim için 2 katır alıp geleyim demiş. Kardeşi de abisini bekleye durmuş. Abisi bir vakit geçmiş gelmemiş, 2 vakit geçmiş, 3 vakit, 5 vakit, 7 vakit, 10 vakit derken abisi bir türlü gelmemiş. Daha fazla sabredemeyen küçük kardeşimiz yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. En sonunda bir dereye geçip bir dağın eteklerinden yukarıya çıkıp bir yaylada bir süre daha yürüdükten sonra aşağıya doğru dik bir yokuştan inerek bir dağın eteklerine varmış. Bu dağın eteğine vardığında orada kavga eden 3 kardeş kalmış. Kardeşlerin yanına gidip nedir kavganız, neyi bölüşemezsiniz diye sorunca büyük olan hemen lafı atlayıp bizim babamızı biz 3 gün önce kaybettik. Bize de miras olarak bu seccade, bu kırbaç ve sarık kaldı demiş. Bu sarığı kim başına geçirir, seccadenin üstüne oturur, kırbaçla da seccadeye vurursa aklından neresi geçerse geçsin onu oraya götürür ve onu görünmez kılar demiş. Aralarında bir türlü anlaşamayan bu üç kardeş, büyük olan hayır benim hakkım, ortancı olan hayır niye senin hakkın olsun bu benim hakkım, küçük olan da niye sizin hakkınız olsun canım tabii ki de benim hakkım, en çok bana lazımdır diye tartışırlarken bizim miras yedi kardeş onlara şöyle bir teklif sunmuş. Ben size bir ok yapayım, bu oku gelip attığımda kim bulup bana bunu getirirse seccade, kırbaç ve sarık onun olsun demiş. Bu fikir üç kardeşin de aklına gerçekten yatmış. Hemen bizim miras yediği bir ağacın dalını alıp onu ok yapıp bir de yayıyla tutup bunu fırlattıktan sonra üç kardeşin hemen etrafa saçılması bir olmuş.
Bizim Miras Yedi uyanık davranarak hemen sarığı kafasına takıp seccadenin üstüne oturup kırbacı vurmasıyla derdi tüm diyarlara ulaşmış bir padişahın ülkesine varmış. Bu padişahın derdi gece olduğunda kızı uzak diyarlara gidip gece boyu saraya dönmeyen bir sultanmış. Ama bu sultanın nereye gittiğini hiç kimsecikler bilmezmiş. Bu derdini öğrendikten sonra bizim Miras Yedi hemen padişahın yanına gitmesi için etraftakilere yalvarmış. Bu etraftakiler de bizim Miras Yedi'yi tutup padişahın yanına götürmüş. Padişah da demiş ki eğer benim kızımın nereye gittiğini bulamazsan kelleni ertesi sabah alırım demiş. Bizim Miras Yedi de kendinden emin bir şekilde size mutlaka sultanın nereye gidip gitmediğini söyleyeceğim. Bana güvenebilirsiniz deyip sultanın odasının önünde oturmaya başlamış. Bir vakit geçtikten sonra <clears throat> sultan odasına girmiş. Gece olmuş. Tam kapının önünde yatmaya başlamış. Sultan hemen kapıyı aralayıp bakmış. Derin uykuda mı değil mi? Derin uykuda olup olmadığını anlamak için de hemen bir iğne alıp bizim Miras Yedi'nin topuğuna batırmış. Topuğuna batırınca hiçbir tepki vermediğinde bizim sultan Miras Yedi'nin derin bir uykuda olduğundan emin olmuş. Emin olduktan sonra bizim sultan hemen saraydan çıkıp büyükçe bir kasenin içine oturmuş. Kasenin içine oturmasıyla altından Arap'ın kaseyi yukarıya kaldırması ve sultanı tepesinde taşıması bir olmuş. Ama Arap demiş ki sultanım bugün çok ağırsınız. Başka biri mi var yanınızda diye sorunca sultan hayır hiç kimse yok yanımda sadece benim demiş. Ama sultanın ve Arap'ın bilmediği bir şey varmış. Bizim Miras Yedi başına sarığı taktığı için görünmezmiş ve onu göremedikleri için aslında o kasenin içinde hem sultan hem de bizim Miras Yedi varmış. Neyse bizim Arap'la sultan bir de görünmez Miras Yedi'miz yolda yürürlerken en sonunda cennet gibi bir yerin içine girmişler. Buranın içine girmesiyle ağaçlarında elmaslar, altınlar, zümrütler ve çeşitli mücevherler olan bir yola gitmişler. Bu yola girince etrafta sağda solda elmas ağaçlarının olduğunu gören Miras Yedi hemen uzanıp ağaçlardan bir elması koparıp cebine atmış. Bu elması koparmasıyla ağaç dile gelip eyvah bir ölümlü dalımı kopardı diye bağırmış. Sultanla Arap ne olduğunu şaşırmış. Etrafa bakmışlar. Hiç kimsecikler yokmuş etrafta. Kimsenin olmadığından emin olunca yola devam etmişler. Bu sefer de altın ağaçlarının dizili olduğu bir yola girmişler. Bu sefer de bizim Miras Yedi tutmuş ve altın ağaçların bir dalını koparmış yanına almış. Yine ağaç dile gelip eyvah burada bir ölümlü var benim bir dalımı kopardı kurtarın imdat diye bağırmış.
Bizim sultanla Arap etrafa bakıyorlar ama hiç kimseyi göremiyorlarmış. Hayrete düşen Arap ve sultan biraz daha ilerleyip bir köprüye varmışlar. Bu köprünün sonunda sultanın köleleri hepsi bir araya gelmiş, toplanmış, onu beklemekteymişler. Neyse bizim sultan kaseden inip aşağıya inince kalabalıktan bir adam değerli mücevherlerden, değerli taşlardan bir terlik yapıp sultanın önüne koymuş. Sultan bir terliği giyinip diğerini daha giyinmeye fırsatı olmadan bizim miras yedi terliğin birini alıp ceplemiş. Bir terliklerden birinin olduğunu, birinin olmadığını gören sultan öfkesinden deliye dönmüş. Hemen terliklerin diğerini de bırakıp saraya doğru yürümeye başlamış. Saraya geldiğinde ise devin onu beklediğini görmüş. Devle oturup sohbet ederlerken dev bugün neden bu kadar geç kaldığını sormuş sultana. Sultan ise babasının böyle bir işe koyduğunu, bir adamın geldiğini ve kapısında onu beklediğini anlatmış. Zaten içimde bir huzursuz demiş bizim sultan. En sonunda dev de demiş ki hiç canını sıkma, hiçbir şeycikler olmaz. Hem buraya senin geldiğini kim nasıl görebilir ki demiş. Ondan sonra kölelere bir el şaklattıktan sonra akşam yemeği kurulu vermiş. Akşam yemeğinde elmaslardan tabaklar, altınlardan bardaklar olduğunu gören bizim görünmez miras yedi masaya o da oturmuş. Masaya oturduktan sonra elmas tabaklarla çorbaları getiren kölenin yanına gidip kölenin kollarını sallayınca elmas tabaklar düşmüş ve yerde paramparça olmuşlar. Paramparça olan elmasları alıp cebine atmış bizim miras yedi. Bu olanları görünce bizim sultan da hiçbir şey istemiyorum, şerbet de istemiyorum, çorba da istemiyorum, artık her şey ters gidiyor deyip öfkelenmiş. Dev de bunun üzerine hemen sultana dönüp demiş ki bugün bence geç kalma, erkenden evine, sarayına dön demiş. Bunun üzerine bizim sultan hemen arabanın yanına gidip o kasenin üstüne oturmuş. Aklında şöyle bir şey varmış. Ben gidince hemen kapımın önünde yatan o adama bakacağım. Bakayım hala orada mı yoksa beni takip edip beni buldu mu deyivermiş. Tabii bizim görünmez miras de hemen seccadesinin üstüne atlayıp kırbacı da vurunca sultan o cennet ülkeden sarayına gelene kadar bizim oğlan çoktan kapının önüne gelip derin uykuya varmış. Sultan saraya geldiğinde bakmış ki oğlan hala orada yatıyor. Hiç uyanmamış, topuğuna iğne batırmış, hala derin uykudaymış. Neyse girmiş odasına yatmış, sabah olmuş. Sabah olunca bizim miras yedi hemen gidip Padişahla görüşmek istemiş. Padişah tüm olup bitenleri, sultanın geceleri nereye gittiğini öğrendiğini muhafızlara hemen söylemiş. Muhafızlara da bunun asla size anlatılmaması gerektiğini, beni direkt padişahla görüştürmenizi istiyorum diyerek hemen padişahın yanına gitmiş. Padişahın yanına gittikten sonra tüm halkı bahçeye toplamasını ve gerçekleri ancak o zaman anlatacağını söyleyivermiş. Bunu yapmasındaki maksat ise ağabeyini bulmakmış. Neyse kalabalık toplanmış, padişah saraya çıkmış, bütün olup bitenleri anlatırken sultan her ne kadar babacığım yalan söylüyor, hükümdarım yalan söylüyor, böyle bir şey yok dese de bir türlü padişaha inandıramamış. O anlata dursun, bizim miras yedi karşısında abisini görmüş. Kardeşinin onu gördüğünü gören büyük abi hemen arkasını dönüp kaçmaya başlamış. Kardeş hemen abisinin peşine düşmüş. Abisinin yanına gidince demiş ki, abicim padişah bana dedi ki kızımın nereye gittiğini bulduğun için seni kızımla hem evlendirmek hem de ülkenin yarısını sana vermek istiyorum dedi demiş. Bunu duyan abi peki demiş, neden sen kendin evlenmiyorsun da veya ülkenin yarısına sen sahip olmak istemiyorsun da neden benim sahip olmamı istiyorsun demiş. Bizim oğlan da demiş ki bana demiş bu sarık, bu seccade ve kırbaç yeter ama sadece senin yanında yaşamak istiyorum demiş. Bu durumu kabul eden ağabey hemen kardeşini alıp padişahın yanına gitmiş. Padişaha bu durumu anlatmışlar. Sultan abiyi görür görmez aşık olmuş. Aşık olduktan sonra evlenmeye karar vermişler. 40 gün 40 gece sürecek bir düğün tertip etmişler. Bu düğüne beni de çağırdılar. Düğüne gittim. Aşçıdan biraz daha pilav istedim. Fakat aşçı elime öyle bir şaplak attı ki o gün bugündür elimde hala o şaplağın sızısını hissederim.